Arkadaşlar merhabalar. Bu benim antoryum çiçeğim ama çiçek açtı, dalını ben kestim. Ondan sonra hiç çiçek açmıyordu. Ee, şimdi fark ettim ki şu, şu saksıdaydı ve bu saksı aşırı derece büyük bu çiçek için. Aklınızda olsun, ne kadar saksısı küçük olursa antoryum çiçeğinin o kadar e, hızlı büyüme sağlar üst tarafa doğru. Yani saksı ne kadar büyük olursa o kadar alta doğru yönelir ve bunu doldurmadan, şunu doldurmadan bir şey yapmaz yani. O yüzden antoryum çiçeği ne kadar küçük olursa saksısı kendi şeyine göre, köklerine göre o kadar iyi olur. Fark ediyor musunuz? Yani benim başka küçük saksım yoktu. O yüzden orkide saksısını kullandım şimdilik. Bunu bunun içine koyacağım. İçinde duracak biraz. Yani bakacağız. Bir ay falan geçsin. Ondan sonra size hangi şekilde bir gelişim olup olmadığı yönünde tabii ki de bilgi vereceğim. Görüşürüz. Bay bay.